Taraftar boyun eğmez, Fener'e gitsen siktiremez, yolun açık olsun, bak işine Emre, siktir git. Lay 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 lay. Oo. Lay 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 lay. Oo. Büyük bir aşk var içimizde, bir tek cimbom. Anla işte her şey para. Buyur söyle Emre. Oo. Büyük taraftar boyun eğmez, Fener'e de gitsen sikleyemez, yolun açık olsun. Bak işine Emre. Siktir git. Oo. Oo. Oo.
La la la.
Ön taraf hiç bağırmıyor Kemal abi.
Ön taraf. Seni bu dünyada hiç susmadık, hiç susmayacağız. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Hadi hadi.
Lay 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 lay. Alayına gider, kralını siker. Alayına gider, kralını siker. Ölüm olsa bile hep önden gider. Bursalı aslanlar, Bursalı aslanlar, Bursalı aslanlar. Re re ra ra ra.
Bir dakika, yavaş yavaş.
Galatasaray cim bom bom. Re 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 ra ra ra.
Benden devam.
Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Re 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 ra ra ra. Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Re re re. Re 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 ra ra ra.
Yavaş.
Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Re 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 ra ra ra. Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Re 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 ra ra ra. Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Susmadık, hiç susmayacağız. Susanların amına koyacağız. Susmadık.
Kemal Reis ortaya.
Üçlü çektir tayfaya. Kemal Reis ortaya.
Eller eller havaya havaya.
Herkes kalksın. Herkes kalksın. Herkes kalksın. Herkes kalksın.
Bizim için değil, Cimbom için.
Bizim için değil, Cimbom için.
Cimbom'un aşkıyla
herkes ayağa. Cimbom'un aşkıyla herkes ayağa.
Eller eller havaya
havaya havaya. Eller eller havaya. 1, 2, 3. Cimbom Cimbom Cimbom. La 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 la. Aa, Cimbom.
Ananın amına koyayım.
Fenerbahçe.
Kemal'ini baba o, hey. Kemal'ini baba o.
Eller eller havaya. Bir baba indi. Eyvallah. Arabaya bindi. Eyvallah. Arabadan indi. Eyvallah. Kanarya'ya bindi. Eyvallah. Allah Allah eyvallah.
Seni çok seviyoruz Kemal Başkan.
Teşekkür ederim herkese.